This is Sparta!
Herkese merhabalar, yeniden hoş geldiniz Klan Kalesi'ne. Bugün sizle beraber yepyeni bir golem binici saldırısı yapacağız. Evet, köy binası sekizde farklı bir go- golem binici ve büyücü saldırısı arkadaşlar. Çinlilerin uygulamış olduğu değişik bir saldırı stili, deprem büyüsüyle. Şimdi arkadaşlar ben uygun bir köy bulacağım. Köy binası sekiz tabii ki de ve saldırı yapacağız arkadaşlar. Hemen şimdi aramaya geçiyorum. Evet gençler, şimdi köy binası sekizlere saldıracağız. Burada iki golemi köy binasının ve kale, e, klan kalesine doğru yönlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada dışarıda yapmamız gereken şey ilk başta tabii ki de duvar kırıcıları kullanmak olacaktı ama burada direktmen köy binasına yönlenebileceğimiz için deprem büyüsünü atıyorum ve arkasından iki golemimi salıyorum. Ve şimdi büyücülerimi atıyorum. Beni dikkatle takip edin. Şu an Tesla'lar çıktı. Klan kalesi çıktıktan sonra arkadaşlar Barbar Kralı koyacağız. Barbar Kral arkadaşlar, şimdi Klan Kalesi çıktıktan sonra Tesla'lar da çıkacak büyük ihtimalle. Arkadaşlar klan savaşı düzenlerine göre saldırı yapacağımız için o yüzden baştan uyarıyorum. Bu saldırı stilinde Klan Kalesi çıktıktan sonra Barbar Kralı koyacağız. Şimdi burada Klan Kalesi çıkmadı dikkat ettiyseniz. Ve ardından Tesla'lar gözüktükten sonra, yani golem ya da Barbar Kralımıza Tesla'lar attıktan sonra şöyle bir gidişata bakalım. Evet, şimdi binicileri salacağız. Daha sonra klan kalemizdeki Pekka'yı çıkaracağız arkadaşlar. Bakın, dik dikkatle beni dinleyin. Sonuçta ben de bilmiyordum ve öğrendim arkadaşlar bunu. Çok farklı bir saldırı stili. Şu an gördüğünüz üzere köyü fulllemek üzereyiz. Şimdi arkadaşlar farming savunmaları karşı pek fazla işe yaramıyor. Ama klan savaşı düzenlerine karşı çok iş yapıyor bu saldırı stili. Onu baştan belirtmek istiyorum. Klan savaşlarından mutlaka üç yıldız getirecektir. Eğer düzgün kullanırsanız. Benim yaptıklarıma dikkatle bakın. Bu saldırıyı olmazsa bir daha izleyin. Ben iki üç kez denedim arkadaşlar. Ve hepsinde de başarılı oldum. Ama farming savunmalarda bazen yüzde yetmiş, yüzde doksanlarda kaldığımda oldu. Ama köy binası içeride ise daha fazla iş yapıyor arkadaşlar. Onu da baştan söylemek istiyorum. Burada da yüzde yüz aldık. Şimdi bir saldırı daha yapacağız. Ben askerlerimi bekleyeceğim. Kışlaları hızlandıracağım ve ikinci, üçüncü saldırı yaptıktan sonra zaten anlayacaksınız büyük ihtimalle gençler. Bu kadar basit.
Evet gençler, gördüğünüz gibi farming savunma nasıl başarılı olabileceğiz bilmiyorum ama çünkü köy binası sekiz full. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Sonuçta biz de fullüz. dört yıldırım farming savunmalarda biraz daha arkadaşlar zorlanıyoruz. Bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar klan kalesine doğru kırmamız gerekiyordu ama yanlış kırdık aslında. Her neyse arkadaşlar, önemli değil. Zaten farming savunma olduğu için biraz daha farklı bir düzen oluyor. Köy binası içeride olması gerekiyor. Şimdi saldık. Hiç zaman kaybetmeden biraz daha içeri girecek. Bakalım klan kalesi çıkacak mı? Büyücüleri salıyorum arkadaşlar. Şu balonu da, balon ve dal kavuğu da, daha doğrusu balon ve bir tane binici bırakıyoruz. Dikkat edin beni. Bir tane o golemi atınca, yani sihirbaz kulesi golemi atarken siz bir tane ba- e, balon ya da binici koyacaksınız. Evet, şimdi Pekka'yı salıyorum. Artık burada klan kalesi de olmayınca rahatlıkla salabiliyorum. Barbar kralım zaten hasar görmedi. Şimdi Barbar kralla çarpıştırmak için Pekka'yı çıkarttım. Evet, arkadan bırakıyorum arkadaşlar. Yalnız bu arada de, e, dikkat ettiyseniz sanırım tuzakları çalışmıyor. Orada ben bir iki iki tane bomba bekliyordum ama çıkmadı. Mesela şurada havan topunun olduğu yerde bomba olabilir. Çünkü bu düzeni az çok biliyoruz. Bakın golem orada zaten geziniyor. Oradaki bombaları patlatacaktır o. Evet, bir tane şifa büyümüzü en son binicilerde kullanıyoruz. Son attığımız büyü binicilerde. Yani arka tarafı, yani orta noktada golemi görmeyen sihirbaz kulesinde kullanıyoruz. O devi de aynı şekilde oradan bıraktım, fark ettiyseniz. Oradan veriyoruz arkadaşlar. Yani devi verip e, sihirbaz kulesi ya da top her ne varsa orada arkadaşlar. Oraya yönlenmesini bekliyoruz, yapıyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar şifa büyümüzü de son binicilerde eğer bomba falan çıkarsa orada kullanıyoruz. Ortaya kadar arkadaşlar Barbar Kralı ve golemi sokuyoruz. Ve ardından üç yıldızı kesinlikle alıyoruz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi üç yıldız şu an geliyor. Elimizdeki bir tane büyücüyü harcamayın çünkü zaman yetmeyebilir. E, dal kavuğu da arkadaşlar okçu ve hava savunmalarının görmediği bir noktadan topları atabilirsiniz. O yüzden bir tane dal kavuk getireceğiz. Bir balon, bir dev, üç tane duvar kırıcı. İlk duvarı kırıyoruz. Ardından klan kalesine olan doğru olan duvarı da deprem büyüsüyle yok ediyoruz. Şimdi bir saldırı daha yapacağız. Kesinlikle öğreneceksiniz bu saldırı stilini. Köy binası sekizde zaten son saldırılarımız artık. Bir daha yapmayacağım saldırı. Bitiriyorum artık. Köy binası dokuzda artık hep gelecek. Evet, şimdi son saldırı arkadaşlar ve ben öğretmeyeceğim artık. Beni dikkatle tamamıyla takip edin.
Evet gençler, köy binası içeride bulmak biraz zor ve güzel bir ganimet bulmak için de geldim ayrıca. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken yine aynı şekilde çok basit. Şimdi buradan golemleri salacağım. Orada e, klan kalesi olduğu için biraz tırsıyorum çünkü sol tarafa doğru kayabilirler. Şimdi buradakini kırmamamız gerekiyor. Ama köy binasını açtığımız için arkadaşlar direkt zaten orta noktada olduğu için normalde bunu yapmasak e, belki kötü olabilirdi ama ben burada e, bunu yapmamızı daha doğru buluyorum. Evet, bakın orada kırmızı balon çıkması kötü oldu. Evet, ben öylesine attım zaten, buradan üç yıldız alabileceğimizi düşünerek balon ve e, bir tane binici sallamasyon attım. Şimdi devi de şuradan atalım. Orada da bir Tesla çıktı arkadaşlar. Şuradan duvar kırıcıları öylesine atıyorum artık. Bakın duvar kırıcı e, orada dev ölmüş. En azından Tesla'yı çıkardı. Şimdi üç tane e, son üç tane diyorum. Son binicilerimizi de attık. Bu arada Tesla'lar hepsi çıktığı için ben Pekka'yı unutmuştum bakın burada. Tesla'lar zaten dışarıdaymış, içeride değilmiş. Bu saldırı stilini siz kendiniz deneyin. Muhtemelen ki başarılı olacaksınız eğer benim dediklerimi yaparsanız. Klan kalesi çıktıktan sonra Barbar Kral, Tesla'lar, Barbar Kral ya da Golem'i attıktan sonra ne yapıyorduk? Klan kalemizdeki Pekka'yı salıyorduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Onun haricinde binicileri de çok az çok az koyacağız. Yani sihirbaz kuleleri ve okçu kuleleri goleme ya da barbar krala atarken siz de binicileri arka taraftan atacaksınız ve köy binası sekizleri böylelikle tamamıyla fullleyeceksiniz. Tabi burada savunma bulmak biraz zor oluyor ama olmazsa bir klan savaşına katılabilirim. Son iki gün kaldı artık, atlıyorum, o yüzden gösteremiyorum. Ama şunu da oraya atalım, dal kavuk gitmesin. Zaten bir vuruşluk canları var. Bu kadar basit arkadaşlar. Size faydalı olduysam ne mutlu bana. Bunu kendiniz denemeniz lazım. dört deprem büyüsü, bir şifa, bir de zehir büyüsüyle klan kalenizde Pekka. Bu zaten yazılanları e, resimdeki askerleri kendiniz çıkartırsınız. Ona göre saldırınızı yaparsınız. Gerçekten başarılı olacaksınız. Emin olun bana. Evet, bugünlük bu kadar gençler. Bu da Çinlilerin uyguladığı bir e, saldırı taktiğiydi. Kendinize iyi bakın. Like atmayı mutlaka unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.